Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar, kadınlarımız ve erkeklerimiz, Lenormand e, açılımı yapacağız sizin için. Nisan iki bin yirmi bir. Önce erkeklerden başlıyoruz. Bakalım e, Aslan burcu erkeklerimizi ne bekliyor? Tüm Aslan burcu erkekleri, bize abone olan kanalımıza ve bizi seyreden bütün Aslan burcu erkeklerini iki bin yirmi bir Nisan ayında ne bekliyor? Bakalım erkeklerimiz neredeler? Burada yoksunuz arkadaşlar. İkinci destede geldiniz. Arkadaşlar çok güzel enerjiniz var diyeceğim. Şimdi şöyle. Gündeminizde yüzük var. Bir partnerlik var. Bir döngü var. Bir anlaşma var. Bir sözleşme var. Kimileri için nişandır. Kimileri için evliliktir. Ee, çünkü e, destenizde kadın da çıktı arkadaşlar. Şimdi ben örnek veriyorum yine, yüzde yüz herkes de aynı şekilde kendisini gösteremez ama e, bir örnek üzerinden yürüyeyim. Bu işte olabilir, bu özel hayatta olabilir. Ben özel hayatla başlıyorum arkadaşlar. Bir anlaşmanız var, bir yüzüğünüz var, bir sözünüz var. Sizin aklınızda da bir tane bayan var. Böyle kendisinden emin, çok güzel giyimli, kuşamlı, süslü, size yanınıza yakışacak bir kadın var. Zaten e, figürü olarak da ikiniz de çıkmışsınız. Aranızda bu yüzük var. Sizin elinize bir anahtar geçiyor Nisan ayında bu kadınla ilgili. E, yeni yola çıkıyorsunuz. Yeni yola başlıyorsunuz. Anlaşıyorsunuz. E, mektubunuz var. Yazışıyorsunuz sürekli. Aranızda e, konuşmalar, yazışmalar var. Gidiş gelişler var. Ondan sonra Üç kişi var bu işin içinde olabilir. Yakın çevrenizden bu arkadaşlarınız olur, aileniz olur. Sürekli bu yüzük etrafında konuşmalar var. Bir yeni yola çıkmak istiyorsunuz. Ee, ve konuşuyorsunuz. Ne yapsak, nasıl etsek bu partnerliği, bu yüzüğü, bu nişanı, bu düğünü nasıl bir e, norm ne derler e, bir sonuçlandırsak, hani güzel bir şekilde sonuçlandırsak. E, belki birileriniz nikah için gün almış olabilirsiniz. Anahtar geçmiş elinize, yeni yola çıkıyorsunuz. E, haber bekliyorsunuz. E, belki bu pandemiden dolayı e, bu eğlence işleridir, düğündür falan, bunları biraz e, askıya alıyorsunuz. Oradan bir haber bekliyorsunuz belki. Veya gelen haberler sizi böyle bir e, sürekli aranızda bunu konuşmaya, e, diğerleriyle konuşup bir akıl almaya veya ikinizin arasında bir konuşup bir yol belirlemeye çalışıyorsunuz. Neden öyle diyorum? Çünkü siz geldiniz en son e, sırada çıktınız arkadaşlar. E, ve bir tarafınızda yol ayrımı var ve önemli bir karar vermek var. Bir tarafınızda da bulutlar var. Bu sistir, önümüz, önünüzü göremiyorsunuz siz. Yani bunlar e, ilk sırada gelseydi farklı bir e, yorum da getirebilirdim sizin için ama burada böyle değil. E, genel olarak e, aslanlarımız enerjiniz muhteşem. Tüm olabilecek tüm güzel enerjiler var burada. Sadece bir tek e, siz e, bu iş, bu resmi iş, bu bir iş de olabilir. Bir kadınla işbirliği içinde de olabilirsiniz. Ondan sonra yani bir bir şey inşa et, inşa değil de hani bir, bir döngü, bir anlaşma, bir kontrakt işle ilgili de olabilir bu. Ama siz şu anda düşünüyorsunuz ya e, bana lazım mı, lazım değil mi? Bu benim için ne kadar faydalı değil mi? Yani bunun üzerinde düşünüyor olabilirsiniz. Bir karar vermeniz lazım veya dış etkenlerden dolayı, şartlardan dolayı siz ilerleyemiyorsunuz. Sadece konuşma üzerinde kalıyor bu. Ee, belki e, Nisan ayında konuşacaksınız, e, Mayıs ayında icraya geçeceksiniz. Bu da olabilir. E, Mayıs ayında yapacaksınız ama Nisan ayı tüm enerjiniz aslanlarımız sizin bir yüzüktür, nişandır, anlaşmadır, kontraktır. Bayan var burada, bir yola çıkmak var. Evet, anahtarınız var, kapılar size açılıyor. Resmi mektup var. Belki eşinizdirse bu eşinizle ilgili eşinize bir iş teklifi geliyor. Güzel bir iş teklifi geliyor. Eşiniz güzel bir haber alıyor ve yeni bir yola çıkıyor. Aileli olanlarımızla yani illa herkes nişan düğün yapacak değil. Eşinizle ilgili de olabilir bu. Yeni bir yolculuk var, yeni bir partnerlik var. Onun etrafında konuşuyor üç kişi. Ne yapsak, nasıl ise ve bu sizde bir yol ayrımına sizi getiriyor. Ne karar versem, sizin vereceğiniz karar çok önemlidir ama ne karar vereceğinizi bilemiyorsunuz. Çünkü önünüzde bulutlar var arkadaşlar. Ee, ileride siz ne beklediğini bilmiyorsunuz. Hmm, ve de Mayıs'ta ne yaşayacaksanız onu Mayıs ayında bakacağız. Ama Nisan ayında tüm enerjiniz budur. Dediğim gibi işle ilgiliyse bu, yine de bir kadın da var işin içinde. Üç kişi var, yeni yolu başlıyorsunuz. Bir haber alıyorsunuz, elinize bir anahtar geçiyor ve ilerliyorsunuz. Ama siz kendiniz yol ayrımındasınız. Bu sizin için ne kadar perspektifli bilmiyorsunuz veya e, şartlardan dolayı kendinizi böyle bir kısıtlanmış yol ayrımında hissediyorsunuz. Ya da bir hazırlık içindesiniz. Böyle de olabilir. Yani Nisan ayında bu partnerlik, bu yüzük, bu anlaşma, bu kontrakt e, ya sizinle ilgili, ya nişanlınızla, ya eşinizle ilgili, ya işinizle ilgili nedirse bu yeni başlayan bir şey, etrafında sürekli konuşulan gelen güzel haber. Bu nedirse e, Nisan ayında bir hazırlığınız var. Mayıs'a hazırlanıyorsunuz ama Nisan'ın sonunda böyle bir e, dediğim gibi yol ayrımı var. Ne yapsam, nasıl etsem e, ve bulutlar var. E, tam olarak önünüzü göremiyorsunuz ama e, kadınınız, eşiniz, nişanlınız veya iş ortağınız böyle başınızın üstünde duruyor. Yüzük de öyle, anlaşmaya sadıksınız. Onlar da öyle. Onlar size doğru, siz onlara doğru, böyle birbirinize doğru bakıyorsunuz. Çünkü ilk sırada çıktınız, güzel çıktınız. Mektubunuz, haberleriniz, konuşmalarınız var. Sadece bu bulutu aşmanız lazım. Bakalım Mayıs ayına neyle gireceksiniz? Sizin için buluttan sonra bir kart çekeyim arkadaşlar. Sevgili aslan erkeklerimiz. Bulut neyle bitecek? Mayıs'a girişte. Güneş geldi. Bakın. Güneş geldi ve partnerlik geldi arkadaşlar. E, Mayıs'a girişte siz çok güzel bir şekilde bu bulutları dağıtacaksınız. Güneş e, aydınlanacak. Bu yuvayı kuracaksınız. Bu partnerliği inşa edeceksiniz. İş de olsa, aşk da olsa, aile de olsa, yuva da olsa, eşinizle ilgili, sizinle ilgili her ne olursa olsun. Evet, Nisan sonunda bu kafanızı karıştıracak bu sisler, dumanlar olsa da Mayıs'a girişte güneş her şeyi aydınlatacak ve bir yuva kurulacak, bir partnerlik başlayacak sizde sevgili aslan erkekleri. Şimdi bakalım kadınlarımızı ne bekliyor? Kadın aslanlarımız Nisan iki bin yirmi bir. Kanalımıza abone olan kolektif aslan burçları kadınları, bizi seyreden tüm aslan burcu kadınları iki bin yirmi bir Nisan ayı enerjileri.
Bakalım aslan kadınlarımız neredeler? Burada yoksunuz. Burada da yoksunuz. Geldiniz. Üçüncü sırada, üçüncü destede arkadaşlar. Evet, aslan kadınlarımızın gündeminde bir sonuç var ama bu sonuç aslan kadınlarımızı tatmin etmeyen bir sonuçtur. Bu ya sağlıkla ilgilidir. Uzun zamandır üstünde uğraştığınız sağlık konusu var gündemde arkadaşlar. Bu ama karmik bir şeydir, genetik bir şeye benziyor. Sanki böyle hani dün hasta oldum, bugün e, bunun sonucunu yaşıyorum değil. Bu size uzun zamandır böyle sırtınızda yük gibi duran karmik bir durumdur. Siz bu yükten, bu haçtan kurtulamıyorsunuz bir türlü. Yani haç nedir arkadaşlar? Bize e, zorluk getiren, sanki böyle hani istemediğimiz bir görev bize yüklenir ve biz onu sırtımızda haç gibi taşırız. Böyle bir e, sorumluluk, sorumluluk demeyeyim de sağlıkla ilgili ne sorumluluk olacak ama böyle bir zorlayıcı bir enerji var. Dediğim gibi bu karmik bir durumdur. Yıllardır, belki aylardır üzerinde çalışıyorsunuz sevgili aslan kadınları. Hmm, yanınızda, etrafınızda doktorlar var. Ondan sonra size yardım eden insanlar var. Size ilerisine doğru güzel umutlar veren, vaat eden insanlar var. Siz tüm meselenizi, e, gündeminizi bu travmatik durum, bu sağlıkla ilgili sizi üzen bir durum, e, rahatsız edici bir şekilde gündeminizde duruyor. Ama e, arkadaşlar önünüz açıktır. E, kötü hiçbir şey düşünmeyin. Çünkü güzel e, bir yolunuz sizin açılacak. Çünkü ağaç geldi. Bakın bu yılan e, sağlığı gösterir. Biliyorsunuz eczanelerimizde de e, üstünde böyle şey var. E, nedir böyle bir resim var, yılan resmi. Bu iyileşmedir, bu kabuk değiştirmedir. Bu travmatik durum e, size bir kabuk değiştirmenizi getirecek. Ağaç da köktür, sağlıktır, sağlamlıktır, büyümektir. Ama bu yavaş yavaş büyümektir. Birdenbire büyümüyor ağaçlarımız biliyorsunuz. Sağlıkla ilgili bir durumunuz varsa siz bunu yavaş yavaş Nisan ayından itibaren iyiye doğru götürme şansınız var. Çünkü burada ağaç ekildikten sonra yolunuz açılıyor. Bakın gemi yol alıyor, gidiyor. Partnerlikle ilgili bir durumunuz varsa e, burada bir yol ayrımı da var. Sizin ilk kartınız yol ayrımıdır ve önemli karar vermektir. Burada sizin etrafınızda sizi çekemeyen, sizi kıskanan bir kadın var arkadaşlar. Bu kadın yakınınızdadır. Sizden yaşça büyük olabilir.
Bu kadın gözünü dikmiş bu yol ayrımına bakıyor. E, sizse başınızda partnerlik var. Bu e, kadın e, kötü niyetle olmasa bile size bir negatif bir enerjisi var. E, sanki etrafınızda bu insan kimse bunun böyle bir nazarı da sizin üstünüzde olabilir. Belki e, çok yakınınızda öyle bir kadın varsa on, onun enerjisinden dolayı siz ilerleyemiyor olabilirsiniz. Ee, anneniz de olsa arkadaşlar bu, çünkü bu haç bize e, geçmişten gelen şeyleri de, karmik şeyleri de getirir, durumları da getirir. Yani hani olur ya, annemiz evet bizi çok sever, asla kötülüğümüzü istemez, kayınvalidemiz ne bileyim çok sever, illaki oğlunu da gelinini de, ama hani kötü bir şey istemez olsun bizim için, ama o fazla sevgi, fazla bağımlılık bile e, sizin yollarınızın kapanmasına, zorluklarla karşılaşma, karşılaşmanızı <laughs> özür dilerim, karşınıza zorlukların çıkmasına bile <coughs> sebep olabilir. Ya da yakın arkadaşınız varsa arkadaşlar, böyle sizden böyle biraz yaşça büyük, olgun, ne istediğini bilen, kendinden emin ama böyle biraz kurnaz bir insan olabilir. Etrafınızda böyle bir yılan varsa dikkatli olun arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın, ben <clears throat> annelerimiz, ablalarımız, kayınvalidelerimiz böyle yılan gibi bize bakıyorlar demiyorum ama akıllı, yani yılanın birçok anlamı var arkadaşlar. Bu kartın birçok anlamı var. Birincisi kabuk değiştirmektir, yenilenmektir. Duruma göre değişir. İkincisi e, sağlıktır. Üçüncüsü çok olgun, akıllı, zeki, ne istediğini bilen bir kadındır. Yaşça, yani yaşı kırkın üzerinde bir kadındır. Ondan sonra e, dördüncüsü düşmandır ve e, tehlikedir. Yani artık herkes kendi durumuna uygun olarak diyorum. Yani ben bunu her, her tarafını size söylüyorum. Siz kendiniz biliyorsunuz. Bir, bir, kimileri için de bu bir e, rakibedir. Yani ilişkimizde üçüncü bir kişidir. Eşimizin etrafında dönen dolaşan evli aslanlarımız varsa. Yani dediğim gibi yani herkeste böyle bir durum var demiyorum. Ben size kartın e, anlamlarını sayıyorum. Bu enerji nedir? Siz ona göre bakın, kendiniz e, ne yaşıyorsunuz ona uygun olarak değerlendirin. E, şöyle, bu yılan sizden uzaktadır. Bu tehlike sizden uzak, uzaktadır ama sanki bir şeyler olmuş gibi sizin aranızda bu yılanla. E, bu bunun kinini taşıyor hala. Ve sizi böyle gözetliyor. Yolun etrafında durmuş gözetliyor. Hani ne zaman gelse soksam gibi. Kurtulamıyor bir türlü, size doğru, size karşı olan kini mi var? Ondan sonra e, çekememezliği mi var bilmiyorum. Veya size karşı bir sorumluluğu mu var onu da bilmiyorum. Yani annelerimiz diyorum ya, anne, kayınvalide, bu da olabilir. Yani bunlar bizim sorumluluğumuzu alırlar genelde. Her ne kadar biz büyümüş olsak da, kendi yolumuza bakmış olsak da annelerimiz hep bizim sorumluluğumuzu almaya çalışırlar. Ve böyle bir yol ayrımına bakıyor yılan.
Bu yılana da bu durum çok zor geliyor arkadaşlar. Ee, her nedirse bu durum, evet, sizin gündeminizi meşgul ediyor ve sizin aklınızda ama bir e, partnerlik var. E, bir anlaşma var. Bilmiyorum bu yılanla mı anlaşıyorsunuz, başka biriyle mi anlaşıyorsunuz? Siz bir yol ayrımına geliyorsunuz. Bu insanla bir yol ayrımınız var. Bir anlaşamamazlığınız var. Bu tehlike nedirse, bu e, düşman kimdirse, bu yılan nedirse, kimdirse bununla bir yol ayrımı, bir karar olmuş, e, alınmış ve başınızda siz tekrar onunla bir araya gelmeye mi çalışıyorsunuz, partnerlik yapmaya mı çalışıyorsunuz veya e, artık bundan uzak durup bu bana travmatik durum yaratıyor, beni üzüyor, beni e, hiçbir şekilde istediğimi ben elde edemiyorum deyip siz kendi yolunuza mı bakıyorsunuz? Şimdi açılım geneldir diyemeyeceğim orasını. Herkes kendisi kendi durumuna uygun olarak e, belirlesin arkadaşlar. Şimdi burada da e, kılıç kralı geldi. Yani haç kralı geldi arkadaşlar. Bu e, ileri dönük, e, bir taraftan bu bir erkektir. Dediğim gibi doktor da olabilir bu. E, ama bize yardım eden, bizi seven, bize destek olmaya çalışan bir erkek de olabilir bu. Veya geleceğe doğru umutla, inamla, saf temiz enerjiyle bakabiliriz. Böyle bir durumda olabilir. E, bu insanla aranızda sizin bir partnerlik var. Bu partnerlik size böyle e, biraz gerginlik, yani size hoş olmayan bir durumlar yaratıyor hayatınızda. Belki bu partnerlikle ilgili alakalı el, elde ettiğiniz sonuç arkadaşlar sizi tatmin etmiyor. Bilmiyorum çünkü bu, bu tarafta yuva var, inşa var. Belki bir ev yapıyordunuz, bir şey inşa ediyordunuz. Bununla ilgili partnerinizle aranızda ve erkekle aranızda böyle bir travmatik bir sonuç yaranıyor. Yani tam olarak istediğinizi evet elde ediyorsunuz ama sizin istediğiniz sonuç değil bu. Ve bu gündeminizde oturuyor. Ondan sonra ama sizin sıranızda bakın siz e, bu bizim köklerimizdir, ailedir e, veya sağlıktır veya hmm, sosyal bir alandır arkadaşlar. Bir, bir yerde bir, bir şey büyümeye başlıyor. Ama ağaç dediğim gibi yavaş yavaş büyüyor. Öyle hızlı bir şekilde büyümüyor. Kök atılıyor bir yere. Siz o köke bakıyorsunuz. Bu aileniz de olabilir. Sağlığınız da olabilir dediğim gibi ama e, yuva da olabilir. Bir, bir yere bir kök atılıyor ve yavaş yavaş ağaç büyüyor. Çünkü sizin aklınızda partnerlik var ve önünüz açıktır. İşlerde başarı kazanıyorsunuz sevgili aslan kadınlarımız.
Bu erkekle ilgili her nedirse arkadaşlar sizin yaşayacağınız şey Nisan ayında da dediğim gibi bu kadersel bir durumdur. Ee, siz bunu yaşamak zorundasınız. Bu travmatik durum her nedirse sizi üzen, inciten, bunu da yaşamak zorundasınız. Kimileriyle, e, kimileri ailesiyle ilgili bir şey, bir anlaşmaya varmaya çalışıyorlar. Birileriyle anlaşamıyorlar ve bu siz, sizi üzebilir sevgili aslan kadınlarımız. Çünkü e, işe müdahale eden bir düşman var. Hmm, bir yol varsa, şimdi köşe kartlarınızda yol var. Burada bir yol ayrımı var. Burada da bir deniz aşırı yol var arkadaşlar. Siz durup bakıyorsunuz ama e, şu anda gidemiyorsunuz. Hani bir yolculuğunuz varsa evet yolunuz açıktır ama ağaç var ortada. Ağaç da dediğim gibi uzun bir dönemi kapsıyor. Gidemiyorsunuz gibi. Ama belki Nisan'ın ortalarından sonra yirmisinden sonra yolunuz açılır. Bu erkekle ilgili her neyse durumunuz, yolunuz açılır. Eşinizin eşiyle ilgili herhangi bir durumunuz varsa arkadaşlar, e, evet şu anda bir zorluğu var eşin, eşinizin ama ileride Nisan sonuna doğru onun da yolu açılır. Ya size doğru gelir ya işiyle ilgili yolu açılır, bir yere gider. Nedirse artık e, bir ilerleme olacak. Bu zorluktan Nisan sonuna doğru çıkacaksınız sevgili Aslan Burcu kadınlarımız. Onun dışında vereceğiniz karar çok önemlidir. Sadece bu yılana dikkat edin. Sağlığınızla ilgili herhangi bir konu varsa merak etmeyin. İyileşmeye doğru gidiyorsunuz. Ee, eviniz, aileniz, yuvanızla ilgili herhangi bir durum varsa, sizi çekemeyen yakınınızda insanlar varsa, sizin partnerliğinize böyle fesatla bakan bir insanlar da olabilir arkadaşlar. Hani sizi dolduran, sizi yanlış yönlendiren, negatif, hani akıl verir gibi durur. Çok akıllı bir kadındır bu, burada böyle akıl, akıl verir gibi durur. Size yol gösterir ama onun gösterdiği yolla gitmeyin. Çünkü bu sizde travmatik durum yaratabilir. Sonuçta bu insan akıl vermeye çalışsa da kendisi akıllı gözükse de bu e, yılandır, tehlikedir, düşmandır. Uymayın arkadaşlar. Siz doğru yoldasınız. Siz kendi yolunuza bakın sevgili aslanlarım. E, ve yolunuz açıktır ve bu insan da, yanınızdaki bu erkek de çok e, iyi, merhametli, e, güvenilir bir insandır. Evet, inamdır bir taraftan da, bu erkek olmasa da inancımızdır bizim. Çok iyi şeyler olacak diye inanıyoruz. Evet, inançla da kalın. Güzel şeydir inançla kalmak. Bakalım e, Mayıs ayına neyle gireceksiniz sevgili Aslan Burcu kadınlarımız.
Arkadaşlar bakın, size bir anahtar verilecek. Elinize bir anahtar geçecek. Yalnız bu çıkacağınız yolda bir bulutla karşılaşacaksınız. Bu gönül işiyle ilgili bir durum olabilir. Orada e, sizi kandırmasınlar. Yalan dolan bir takım şeyler olursa, etrafınızda sizi kandırmaya çalışan tilkiler olursa buna dikkat edin. E, yüreğinizin sesini, kalbinizin sesini dinleyin. E, aşk meşk işleriyle ilgili herhangi bir durum olursa gözünüz açık olsun. Herkese inanmayın. E, yine dediğim gibi size kalben yakın olan insanlar, kadınlar, akrabalar, kimse yakın birileri e, size e, bu anahtarı sunarsa, sosyal çevreden de olabilir bu, akıl verirse, bir şey yaparsa hmm, yine de dikkatli olun sevgili arkadaşlar. Kendinize geldiğimizde eğer etrafımızda değilse bu tilki, biz kendimiz e, bir yola çıkıyorsak biriyle anlaşıp bu zor durumdan kurt, kurtulup, bu bulutlardan kurtulup tüm tecrübemizi, profesyonelliğimizi, iş için çok mü- mükemmel bir karttır bu, enerjidir bu. Çünkü e, işte e, evet akıllı davranmamız lazım, politik davranmamız lazım. E, size karşı yapılmasın da siz yapın. <laughs> Aşk da olsa, iş de olsa siz yapın. E, böyle kurnazlık e, demeyeyim de buna, hani aklınızı, zekanızı, tilki çok zeki bir hayvandır biliyorsunuz. Aklınızı, zekanızı kullanıp bu e, kalbinizi sizi mutlu edecek bu şey nedirse, durum nedirse e, evet e, bunu elde edebilirsiniz. Ama dikkat edin dediğim, çünkü size anahtar verilecek. Ama dediğim gibi çalışın, gözünüz açık olsun. Etrafınızda size böyle bir enerjiler gelmesin. Ama siz yapın. <laughs> Doğru bir şey söylemiyorum aslında. Biliyorum sizin de yapmamanız lazım ama yani hiç kimseyi aldatmayın, yalan konuşmayın, kurnazlık yapmayın. Ama bilgilerinizi, zekanızı, tecrübenizi kullanıp istediğinizi elde edin. Burada kötü bir şey yok. Sadece başkalarını aldatmayın arkadaşlar. Bu kötü bir şeydir biliyoruz. Ve aldanmayın da. Evet. Böyle. Sizin için de açılımımız bugünlük bu kadar. Sevgili Aslan Burcu kadınlarımız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.